Merhaba dostlarım, uzun süredir video atmıyordum. Ofiste işlerim bitmiyor. İşler aşırı yoğun olduğu için bayağıdır yoktum aranızda. Mahir Akkoyun olayıyla yine sizlerleyim. Abone sayımızın az olmasına rağmen birçok kişi nerelerdesin diye defalarca kez bana iletmiş mesajlarını. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepiniz çok değerlisiniz. Şimdi podcast'e dönelim arkadaşlar. Sosyal medyada Mahir Gra kullanıcı adını kullanan Mahir Akkoyun Türkiye'de hayat pahalılığını Erdoğan sayesinde çıkartmalarıyla dile getiriyordu. Birçoğunuz onu tanıyorsunuzdur. Akkoyun sabah saatlerinde gözaltına alındı. Bunu Twitter hesabı üzerinden duyurdu. Birçok kullanıcı tarafından destek tweetleri yağdı tabii ki. Ardından akşam saatlerinde serbest bırakıldı. Öncelikle Mahir Akkoyun'un tasarımları gerçekten de şahane bana göre. Böyle bir farkındalık projesine imza attığı için kendisini tebrik ediyorum. Bu ülkede eskiden eleştiri inanılmaz itibarlı bir sanattı ve herkes gerçekten de çok büyük saygı duyuyordu. Fakat AKP iktidarıyla birlikte ifade özgürlüğü ne yazık ki günden güne eriyip gitti. Mesela benim gibi podcast eleştiri kanalları ben adım kadar eminim ki söylediği her cümleye dikkat ediyor ki buna ben de dahil. Harfi harfine dikkat etmek zorunda kalıyoruz. Buna sebep olan kim peki? Tabii ki de şu anda mevcut olan iktidar. Biraz sert konuştuğunuz zaman tedirgin oluyorsunuz arkadaşlar. Endişeye kapılıyorsunuz. Eleştirinin, ağır eleştirinin, hafif eleştirinin ne demek olduğunu yalayıp yutsanız da gerçekten de birçok insan bu konuda soruşturma yemekten endişeli. Çünkü haklı da olsanız, haksız da olsanız bir şekilde bir kere ifadeye çağrılıyorsunuz. Ben yine çok eminim ki birçok insan sırf eleştiri kurallarını bilmediği için gözaltına alınırım korkusuyla bırakın podcast'i tweet bile atmıyordur. Amerika'da aşırı derecede yaygın olan bu podcast kültürü ne yazık ki bizde popüler değil. Sadece Z kuşağı biliyor, orta kesim çok az biliyor. Bilenler de aman işimden olurum, aman aşımdan olurum korkusuyla ağzını açamıyor. Veya ailesinden korkuyor, onların üzülmesinden korkuyor da olabilir. Bu gerçekten oldukça üzücü bir durum. 85 milyonluk kocaman bir ülkeyiz biz arkadaşlar. Eleştiriden korkmak, eleştiriden çekinmek kabul edilebilecek bir olay değil. İzahı olmayan şeylerin mizahı olur. Bunu her zaman söylüyorum ben. Günümüzde eleştirinin hakkını verebilen çok az insan var. Sert diyebileceğimiz, böyle ofansif, ağzımızın tadıyla ağır eleştiri yapabileceğimiz bir ortam ne yazık ki yok. Bunu yapabilen kimse de kalmadı. Bunun sebeplerini zaten az önce anlattım sizlere. Eskiden mesela Levent Kırca diye bir gerçek vardı. Levent Kırca'nın skeçlerini izlediğinizde nasıl eleştiri yaptığını, eleştirinin kralını yaptığını görebilirsiniz. Fakat günümüzde bırakın Kırca'nın videoları tadında işler yapmayı, tweet atarken bile insanlar 5 defa düşünüyorlar. Acaba kapıma biri gelir mi diye. Bu tweetten sonra acaba sorguya çekilir miyim? Gözaltına alınır mıyım? Neden bu baskı var? Korkuyor insanlar. Birçoğumuz da ekmeğimi kaybederim, işte işimi kaybederim korkusuyla, aman anneme babama bir şey olur korkusuyla, onlar kalpten gitmesinler korkusuyla ya da kendisi bizzat korkup çekiniyor da olabilir. Aman kodesi boylamayayım, oturayım oturduğum yerde başım belaya girmesin diyerek sessiz sedasız ağzını kapatıp oturuyor insanlar. Fakat bu ülkemize inanılmaz derecede zararlar veriyor. AKP'nin umurunda mı peki bu? Sürekli gözaltına alınan insanları düşünürsek bence çok da umurunda değil gibi. Peki neden eleştiriyi bu kadar çok övüyorum ben? Neden önemli diyorum arkadaşlar? Bir eleştiri kanalı olduğum için falan mı övüyorum? Tabii ki de hayır. Dostlarım, eleştiri yeryüzündeki en yararlı, en faydalı işlerden biridir. Çünkü eleştiri her zaman daha ileriye götürmektir.
Eleştirirken bir şeyi iyisi ve kötüsüyle eleştiriyoruz. Eleştirilen kişiye denir ki eleştiri yapılarak, bak sen bunu yanlış yapıyorsun, farkında mısın bilmiyorum ama farkında olman için bunu söylüyorum. Farkına var ve bu yanlıştan dön veyahut da düzelt demektir. Bugün sanat camiasında da birçok insan, ünlüler de öyle mesela, eleştiriler umurumda değil, onları pek takmıyorum diyerek bir cool görüntü verme çabasındalar. Bu da çok üzücü mesela, komik bir durum. İnsanlar eleştiriyi kendilerine atılan bok zannediyorlar. Halbuki doğru ve isabetli bir eleştiri o kişinin kendini geliştirmesinde doğrudan şaşmaması için inanılmaz faydalı oluyor. Yol gösterici oluyor aslında. Yani özetle bizim gibiler neden bu kadar çok eleştiriyor? Eleştiriyi niye ben seviyorum mesela? Bireylerin yanlışlarını yüzüne vurmak herkesin hatasından dönmesini sağlıyor. Ve dolayısıyla da herkes mükemmel olursa ne olur arkadaşlar? Ülke de mükemmel olur. Ekonomi de mükemmel olur. Liyakat de çok yüksek olur. Dürüst insanlar olur. Adil insanlar olur. Ve biz de gül gibi yaşar gideriz demek oluyor aslında bu. Evet, bugün Mahir Akkoyun'un yaptığı eylemin arkasındayım. Tekrar tekrar bunu dile getirmekte fayda var. Harika bir iş yapıyor kendisi. Başarılarına devamını diliyorum. Kimimiz tasarım yaparak bunu dile getirmeye çalışacağız. Eleştirilerimizi dile getirmeye çalışacağız. Kimimiz böyle benim gibi podcast çekerek eleştiri yapacak. Diğerlerimiz belki mükemmel oyuncu, mükemmel tiyatroculardır. Onlar da skeçler çekerek, eleştirel videolar atarak seslerini duyuracaklar, eleştirilerini duyuracaklar ve biz Türkiye olarak daima ileriye gitmiş olacağız. İleri bakabileceğiz. Kılıçdaroğlu geçenlerde eleştirinin önünü açacağız dedi mesela. İfade özgürlüğünden bahsetti. Herkes gönül rahatlığıyla beni de eleştirecek dedi. Umarım bu dediğini yapar. Çünkü gerçekten artık buna ihtiyacımız var. Eleştirileri görmezden gelerek hiçbir yere varamayız arkadaşlar. Yerimizde saymaktan öteye gidemeyiz yani. Mahir'e tekrar büyük geçmiş olsun. Tasarımlarında başarılar diliyorum. Yorum sizin, hoşçakalın.